Böhüttün Bey ürününün çok daha fazla tüketilmesini istiyordu. Yani tüketicinin daha fazlasını isteyeceği bir slogan bulmak lazım ama nasıl? Mesela şöyle. O kadarıyla yetinme. Daha fazlasını iste. Olur mu canım böyle slogan? Müşteri daha fazlasını istediği zaman bakkal ne yapacak? 1 litrelik kolayı 1,5 litreye mi çıkaracak?
Biz geldik.
Ruhsar, kız bu halin ne?
Ay Şerruh'la çok eğleniyoruz. Çeşitli yerlerde, çeşitli kılıklarda geziyoruz vallahi.
Evet, Ruhsar'la şampuanlarımız da dahil olmak üzere her konuda çok iyi anlaşıyoruz.
Ruhsar, şimdi sen böyle cicili bicili giyinince kendini bir şey mi sandın? Derhal o soytarı kılıklı hayaletin yanından uzaklaşacaksın. Derhal!
Hayır efendim, ben kamçılı kahramanımın yanında çok mutluyum.
Nesi kahraman be, şuraya bak. Lastiği patlamış kamyon suratlı herif.
Bana ha? Sen şimdi görürsün.
Ne gülüyorsunuz ya? Suratımda bir şey mi var? Bana bak, bir şey mi yaptın? Alçak hayalet. Ay! Aman Allah'ım! Bu ne?
Sevgilimle kendimin baş harflerini yazdım. <laughs>
Şimdi sana Yıldız Parkı ağacı olmadığımı göstereceğim. Gerizekalı hortlak.
Sanki içimden hıyar geçti. <laughs>
Ruhsar, bunu sana ödeteceğim. Ya bu herif sen yüz vermesen böyle davranamaz.
Yok ya, sen de izin vermesen şelalede sana masaj yapamazdı değil mi canım? Neyse, bu kadar eğlence yeter. Hadi gidelim Şerruh'cum.
Gidelim çingenem, çatal karam, Carmen'im. <laughs>
Gidin ulan gidin gidin, cehennemin dibine gidin. Hava boşluğuna düşersiniz inşallah. Kara deliklerde kaybolursunuz. Yala beni yarışmasına dondurma olursunuz inşallah. Puh! Allah'ın gerzek hortlakları.
Birleşmiş Kalpler buyurun efendim.
Evet beyefendi, elimizde aradığınız niteliklerde bayanlar var.
Tabii efendim, tabii. Her yaştan insana uygun eş bulabiliriz.
Evet, kızıllar da var. Tamam, ben sizi o zaman görüşmeye davet edeyim.
Anladım, 75 yaşındasınız.
Hoşçakalın.
Buyurun gelin bir kaydınızı yapalım önce.
Birleşmiş Kalpler buyurun.
Tabii efendim. Bekleriz efendim, iyi günler.
Aa, evet beyefendi, elimizde sarışın yüzünde çiller olan bayanlar var. Peki, o zaman büroya bekliyoruz sizi. Hoşçakalın.
Alo, buyurun efendim. Birleşmiş Kalpler Kavuşturma Şirketi.
Birleşmiş Kalpler buyurun.
Elbette, elbette tabii.
Var efendim, tabii var.
Buyurun buraya buyurun efendim.
Elimizde tüm ülkenin koca ihtiyacını karşılayacak kadar koca adayımız var.
Resimleriniz de var, onları da görürsünüz. Ben size adresi yazdırayım şimdi.
Peki o zaman ben sizi büroya davet ediyorum. Hoşçakalın efendim, görüşmek üzere.
Birleşmiş Kalpler buyurun. <laughs> Tabii olmaz mı efendim? Hatta zenci koca adaylarımız bile mevcut. Tabii. Bekleriz efendim, buyurun.
Ay anne, meğer ülkede ne kadar çok evlenmek isteyen insan varmış.
Ah, ah. Bir de benim mini kuşum Mazhar'ım istese ya. Ama dur dur. İnşallah buradan ona uygun bir eş bulacağız. Dur sen dur, bak görürsün. <laughs> Az sonra.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun, hoş geldiniz.
İsmim Yasemin.
Çok memnun oldum. Buyurun, buyurun oturun lütfen.
Teşekkür ederim. Varlıklı dul bir kadınım. Evlenmek istiyorum.
Ya, demek varlıklı ve dulsunuz. Tabii ki size uygun bir eş bulmaya çalışacağız Yasemin Hanım kızım.
Teşekkür ederim. Yalnız ben bir an önce evlenmek istiyorum. Ücreti neyse fazlasıyla öderim. Hiç merak etmeyin.
Ah, demek aceleniz var ha? O zaman ben hiç vakit kaybetmeden hemen bilgisayarımızdaki koca adaylarına bir göz atayım.
Af buyurun ama benim anlamadığım bir şey var Yasemin Hanım kızım. Yani yanlış anlamayın ama sizin gibi böyle genç, güzel ve de varlıklı bir genç hanım nasıl oluyor da koca bulamıyor? Merak ettim doğrusu.
Haklısınız. Bakın sıradan bir koca bulmak istesem tabii ki bulurum. Ama erkekler benimle param olduğu için, zengin olduğum için evlenmek istiyor. Oysa ben beni gerçekten sevecek bir adamla evlenmek istiyorum.
Ah, iyi ama bu konuda size nasıl yardımcı olabiliriz ki? Yani kayıtlarımızın içinde ben bir kadınla parası için değil, onu çok sevdiğim için evlenmek istiyorum diyen bir koca adayı yok ki.
Anlıyorum. Ama sizin de bildiğiniz, güvendiğiniz, tanıdığınız bir koca adayı olabilir diye düşünmüştüm.
Aa, olur tabii, olur. Ay, ay, hiç olmaz mı? Hiç olmaz mı? Yani şu anda yok diye bu hiç olmayacak anlamına gelmez, öyle değil mi ama?
Ben size kartımı bırakayım.
Teşekkür ederim.
Uygun bir koca adayı olursa ararsınız.
Aa, tabii tabii ararız. İyi günler, iyi günler Yasemin Hanım kızım.
İyi günler, hoşça kalın.
Vay be, insan hem zengin olup hem de abisi olmadığı halde evlenemiyor ha. Yazık.
Bu kızı gözüm tuttu. Hem varlıklı hem de kendisini gerçekten sevecek bir erkek arıyor. Karar verdim. Ben Yasemin'i Mazhar'a yapacağım. <laughs>
Ay, iyi günler. Burası Birleşmiş Böbrekler Çöp Çatanlık Bürosu muydu acaba?
Birleşmiş böbrekler değil, birleşmiş kalpler.
Ne? Her neyse canım, ne fark eder? Ha böbrek ha yürek. İkisi de sakatat değil mi?
Buyurun, size nasıl yardımcı olabiliriz Reyhan Hanım?
Bana evlenmelik bir koca lazımdı. Adı Mazhar olsun.
Ya!
Kız kardeşinin adı Firdevs olsun.
Allah Allah!
Annesinin adı da Menkıbe Hanım teyze olsa çok iyi olur.
Gene mi sen ha? Gene mi sen ha? Gene mi sen? Gene mi sen ha?
<laughs> Yine ben.
Fındık lahmacun olabildiği gibi fındık beyin de oluyor demek ki.
<laughs> Evet.
Ha, evet.
Neyse ben İşte ben göre gideyim bari.
Hadi nereye gidiyorsun?
Ya nereye gidiyorsun? Ya hiçbir yere gitmiyorsun.
Ama ama ya ama.
Otur, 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 otur da bir işe yara bari.
Gerizekalı.
Evet.
Sen kimi kandırdığını zannediyorsun ha?
Gel beni işe mi alıyorsun?
Ay evet, evet. Telefonlara falan bakarsın salak. Allah'ın salağı.
Tamam bakıyorum, bakayım mı bana şimdi?
Ay bak, bak.
Bak. Alo, Birleşmiş Milletler Yürek Çarpıtısı şirketime buyurun.
Ah bir de konuşmayı öğrensen sen gerizekalı.
Salak. Bir de tutturuyor da telefona cevap vermesini bile bilmiyorsun.
Alo? Alo?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El